Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bu videoda da istiyorum size bir para kazanma yolu öğreten. Bu para kazanma yolu çok iyi bir para kazanma yoludur ve istedim size de bundan bir tane film çeken ve size öğreten. Evet, bu çok iyi bir para kazanma yolu ve dolar parasıyla veriyor size parayı. Evet, burada nasıl para kazanıyoruz? Burada mesela oyun oynuyoruz. Hayvanı hayvanın üstüne getiriyoruz. Hayvanı hayvanın üstüne getiriyoruz ve para kazanıyoruz. Mesela ben şimdi level'lar var. Mesela ben şimdi level 17 kaçtayım bak. Aklımda değil. Ve o level ki artıyor, size para vermesi çoğalıyor. Ve burada para çekmesi de var. Çok iyi para çekiyorsunuz burada. Ve 10 dakikanın yarım saatin içinde paranız oturuyor içinde. 10 centla veriyor bu size paranızı 10 cent oldukça. Mesela öncelikle yap önceden ki oynuyorsunuz, yeni bir üyesiniz. 10 cent olduktan sonra paranız üstteki çıkıyor, 20 cent, 10 centten üste çıkıyor. Bu size 10 cent'e vuruyorsunuz ve bu uygulamanın para çekme yöntemleri de budur. PayPal hesabı bizim şehrimizde yoktur. Amerika'da fakat vardır. Ama bu uygulamada da Dogecoin hesabıyla da paranızı çekebilirsiniz. Evet, orada 10 cent vuruyorsunuz ve oradan Dogecoin hesabınızın numarasını veriyorsunuz, adresini veriyorsunuz ve paranızı çekiyorsunuz ve 10 dakika yarım saat içinde paranız oluyor hesabınız, Dogecoin hesabınızın içinde. Arkadaşlar, bunu parantez içinde söyleyeyim ki bu uygulama çok iyi bir uygulama ve ben 2 ay önce dostlarımdan soruşturdum ki nasıl bu uygulama doğru mu ya doğru değil. Hamı dedi ki ben paramı çektim. Hamı dedi, dedim sen çektin mi? Dedi ben de çektim. Dedim uygulama doğru, dedi uygulama ben şimdiye kadar paramı çekmişim. İnanıyorum ki siz de çekeceksiniz ve uygulamayı indirmek için gideceksiniz Google Play'de indireceksiniz uygulamayı. Evet, bir tane de sizden bir şey istiyorum ki benim kanalıma abone olun ve o zili basın ki yeni bir video koyunca haberdar olasınız. Ve yorum ve like'ı asla unutmayın. Like, yorum kısmında açtım. Kim isterse yorum yazsın, gitsin yazsın ve müşkil oluşursa bana söylesin. Ben yorumlarda size cevap vereceğim.
Evet, gidelim uygulamaya ki nasıl para kazanılır. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bura o uygulamanın görüntüsüdür ve burada giriyorsunuz. Bu uygulamayı ben Google Play'den indirdim ve linkini de koyacağım description yerinde ve gidersiniz oradan götürürsünüz ve uygulamayı indirirsiniz ve bu Telegram hesabı ve Facebook ve e-mail ile girebilirsiniz buraya. Evet, ben Telegram hesabıyla girdim ve girmek için ben size Amerika IP'si öneriyorum ki VPN, Amerika VPN ile gidin ki bu size çok para versin. Benim bakak görek ne kadar benim param var. Bu değildi. Niye gidiyorum? Ve burada görüyorsunuz ki 1 dolar 97 sent var benim hesabımda. Evet, burada da referans kodunuzu götürebilirsiniz ve verebilirsiniz dostlarınıza ve uygulamayı indirebilirler sizin linkinizden. Ve burada nasıl para kazanacağız arkadaşlar? En önemli kısım. Evet, burada ben 16 level'da. Burada mesela ben bir tane bundan vurayım, buna aparayım. Görüyorsunuz gidiyor. Mesela 10 bir tane de vurayım. Gel. Bu kadar paranız olması gerek. Ve gidiyoruz burada store. Bunu mesela vuruyoruz. Tamam. Burada vuruyorsunuz. Ve reklama baktıkça bu size para veriyor ve siz bu hayvanları birleştirebilirsiniz. Ve ben 16 bölümdeyim. Bunlar da sizin hayvanlarınız. Ben 16 bölümdeyim. Bunları güzelce bir yapalım. Evet, ben 16 bölümdeyim. Siz de yaparak öyle level'ınızı artırabilirsiniz ve level'ınızı artırdınız. Mesela bu 37 level adam var. Ve bundan sonra Val'a geliyorsunuz. Val'a geldikten sonra 37 bölüm ki var. Ondan sonra size bu val verecektir. Mesela öncelikle bu level ki atlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu ki görüyorsunuz bu kısmı, bu level atlıyorsunuz. Bu size bir tane 15 dakikalık süreyi veriyor ve size bir miktar dolar parası veriyor. Ve bu da 37 level 2 açtınız. Bu size bunlardan verecektir. Da artık bunlardan almayacaksınız. Geleceksiniz burada bunlardan istifade edeceksiniz. Evet, ondan sonraki verdiğiniz bu mesela 20 dolar verecek her gün. 20 dolar, 20 dolar, heresi 20 dolar verecek ve siz bol paraları. Ben 15 dolar dedim ama 15 dolardan da çok kazanabilirsiniz. Evet, mesela bunun üstüne koyuyorsun ve para kazan. Bunlar size altın coin size istihraç yapıyor ve siz o parayla geliyorsunuz, hayvan alıyorsunuz ve üstüne birleştiriyorsunuz, levelinizi artırıyorsunuz. Evet ve eğer paranız kurtuldu, geliyorsunuz store hesabında veriyorsunuz mesela, gidiyorsunuz reklam izliyorsunuz ve bir miktar para veriyorsunuz ve bir tane de para kazanma yolunuz var. Geliyorsunuz bonusa vuruyorsunuz. Bonus. Bir miktar para veriyor size. İnternet burada çok zayıf. Uygulama biraz. Buradan da para kazanabilirsiniz. Bu her gün 5 tane size çevirme hakkı veriyor ve startı vurunca, ben vurdum ve startı vurunca bu size çarkı döndürüyor. Ben bir kere para üstüne düşürse dolar veriyor bu size ve coin hesaplarına düşse de coin veriyor. Ben bir kere düştüm dolar hesabına, bana bir miktar para verdi. 5 kere izliyorsunuz ve isterseniz yine de 5 kere size hak verilsin. Diyor ki bak reklama ve ben sana 5 tane de hak vereyim ki sen de bak ve öğren. Diyorum öğren. 5 tane de hak veriyor bu size. Atıyorsunuz 5 tane de, eğer şansınız açıksa para, çok mutlu olurum. Ve bundan sonra bir tane de bu var ki burada internetimiz çok zayıf. Ben gitmişim ayrı bir şehire. Evet, burada da internet asla çekmiyor. Çünkü burada internet çok zayıf. Köy tarafında. Evet, buradan da bu kadar. Ben gideyim para çekme nasıl yapalım para çekmeyi. Geliyorsunuz bura mi? Bu kısma. Bu kısma ki bu Ağzında bir tane lülük var. Evet, burada yaptıkça geliyorsunuz My Wallet. My Wallet'e geldikten sonra açılsın. Benim internetim çok zayıf. Burada da çok internet zayıf. Sizi bekletiyorum ama. Açılsın. Ben videoyu dayandırıyorum ki sizi geliyor. Ben sizi darıktırmayayım ki sizde video uzuna gitmesin. Ben dayandırıyorum. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz benim internetim burada çok zayıf ve benimki zayıf değil ha. Burada internet zayıf çekiyor. Evet, burada ben zayıf çekiyorum. Burada görüyoruz. Burada mesela 10 dolar, 20 dolar. Önce yap, önce üye olunca 10 centle çekebilirsiniz. 10 cent çekince göreceksiniz ki bu sizin Dogecoin hesabınıza atacaktır. Ve burada 10 cent geçti, yarım saatin içinde verecek 10 centinizi ve ondan sonra 10 dolar yıkacaksınız ya 10 dolardan üstü olmalı. 10 dolar ya 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar, ta böyle 40 dolar, öyle öyle gideceksiniz. Evet, burada mesela 10 dolar istiyorsun. Yap önceki 10 dolar bu kısım. Bu kısım 10 dolar bu kısım. Ben görmüştüm. Ama şimdi internet çok zayıf ve gösteremiyorum size. Mesela bunu vuracaksınız. Orada mesela hesaplar getirecek. Sen PayPal hesabıyla ya o bir kısımlarla istiyorsun. Ben mesela vuruyorum Dogecoin. Dogecoin'i vurdum. Diyor ki Dogecoin adresinizi buraya giriniz. Ben giriyorum o Dogecoin hesabımızı ve ondan sonra bir tane sayfa açılıyor. Okey vuruyorsun, bir sayfa açılıyor ve ondan sonraki bir sayfa açıldı. Orada gösteriyor ki sen bu kadar para çekiyorsun. Bir adet gelecektir. Sen bu kadar para çekiyorsun ve sen bunu onayladıktan sonra ben sana bu parayı çekiyorum ve 10 dakika, yarım saat sonra size bu verecektir. Ve onu yapıyorsunuz ve bitti işimiz. İşimiz kullen bitti. Ve okey vuruyorsunuz. Bu yarım saatin 10 dakikanın içinde size parayı yüklüyor. Arkadaşlar benden de bu kadar. Bir tane de sizden filmde de istedim ki bana abone olun. Böyle videolar koyacağım ben kanalımda ki siz de bilirsiniz nasıl para kazanılır. Para kazanma yolları öğreteceğim size ki siz de başarasınız nasıl para kazanma olur. Ben her gün koyacağım böyle videolar ki siz de bakasınız ve bol paralar kazanasınız. Ben iki tane de video koydum. Üçlü gelecektir şimdi etiketlerde. Orada gidin bakın ki nasıl para kazanılır. Benden de bu kadar. Kalanı sizin. Bol paralar kazanın ve bana abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve o zili basmayı asla unutmayın. Ve eğer müşkül yarandı bana sorun yorumlar kısmında, ben size cevap vereceğim. Benden bu kadar. Kalanı sizindir. Bay bay.